Söz Haber'den herkese merhaba. Ben Kevser Karaduman. Özgür Akıl'da bugünkü konuğumuz gazeteci İbrahim Kahveci. Ekim ayı enflasyonuyla beraber oluşan son tablo, Merkez Bankası'nın faiz kararları ve ekonomi siyaset ilişkisini değerlendireceğiz. Ee, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz İbrahim Bey.
Merhaba, hoş bulduk Kevser Hanım.
Ee, İbrahim Bey, Ekim ayı enflasyonu geçtiğimiz günlerde açıklandı biliyorsunuz. Ee, TÜİK yıllık bazda yüzde otuz iki virgül seksen yedi açıklarken e, ENAG ise yüzde altmış açıkladı. Peki aradaki bu farkın bu kadar e, açık olmasının, yani fazla olmasının sebebi nedir?
Ee, Ben enflasyonda alternatif fiyat ölçümü olarak e, İstanbul Ticaret Odası'nın fiyatlarını alıyorum. E, genel enflasyon olarak. Ayrıyetten de gıda fiyatlarındaki enflasyon, e, fiyat karşılaştırmasını ise TÜİK'in gıda fiyatı, İstanbul Ticaret Odası'nın gıda fiyatı ve Türk İş'in açlık sınırı diye açıkladığı gıda fiyatları. Bunları baz alıyorum. Şimdi ENAG'ın e, fiyat ölçümünde bir e, nasıl TÜİK'inkinde düşüklük yönünde bir sorgulama var, ENAG'ınkinde de bir yükseklik konusunda sorgulama var. Oraya geçiyorum. Ölçümlerimi bu şekilde yapıyorum. Yani e, İstanbul Ticaret Odası'nın genel fiyat endeksi olsun, TÜİK'in gıdası, İTO'nun gıdası, Türk İş'in gıdası baktığımız zaman şöyle bir şey görüyoruz. iki bin, özellikle iki bin yirmi iki yılı Nisan ayından bu yana TÜİK'in açıkladığı verilerin sorgulamaya ihtiyacı oluyor. Yani sadece fiyat ölçümleriyle sorgulamaya ihtiyacı olmuyor. Çapraz başka testler oluyor. Mesela kamu gelirlerini enflasyondan arındırıyoruz. Bir bakıyoruz ki iki bin yirmi iki ortasından bu yana kamu gelirlerindeki artış oranı çok hızlı. Allah Allah, niye? Yani ya kamu aşırı vergi alıyor. Evet, kamu gelir vergi alışını artırdı ama e, enflasyondan arındırılmış veride gördüğümüz zaman orada bir enflasyon ölçüm sorunu olduğunu da anlıyoruz. Yani kesinlikle her türlü çapraz sorgulama Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıklamış olduğu fiyat endeksi verilerinde, enflasyon verilerinde ciddi bir şüphe uyandırdığı gerçek.
İstanbul Ticaret Odası ile TÜİK'in arasındaki ölçüm farkı ne derseniz ben yaklaşık olarak bu rakamı yüzde otuz beş olarak görüyorum. Ee, TÜİK'in şu andaki fiyatlarının yüzde otuz beş totalde, toplamda bir yıla bakmayacağız. Çünkü iki bin yirmi iki yılından beri başlayan bir ölçüm farkı var. Bunun toplamı yüzde otuz beş fark oldu. Şöyle düşünün. Bugün aşağı yukarı ne diyelim elli bin lira ücret alan birisi için yaklaşık olarak e, bu ücretinin elli bin lira değil de yüzde otuz beş daha artırılması gerektiğini, yani altmış yedi bin beş yüz lira olması gerektiğini, altmış yedi bin beş yüz lira seviyesine e, yerine elli bin lira aldığını düşünüyoruz. Bunu bütün ücretlere düşünün. İşte yirmi bin lira alan bir emekliyi düşünün. yirmi bin lira yerine aşağı yukarı yirmi yedi bin lira alması gerekirken yirmi bin lira alıyor. yedi bin lirası iç edilmiş. E, memur da aynı şekilde düşünebilirsiniz. Bütün ücretlerde, enflasyona endeksli verilen ücretlerde yüzde otuz beşlik bir kırpıntı olduğunu da buradan söyleyebiliriz.
Ee, Mehmet Şimşek verilerin ardından bir açıklamada bulundu ve e, yıllık enflasyon Ekim'de sınırlı da olsa geriledi dedi E, ve yavaşlama sinyalleri de vermiş oldu böylece. E, peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Sizce enflasyon düşüyor mu?
Şimdi bu konuda şöyle söyleyeyim size. Enflasyonu siz de düşürürsünüz Kevser Hanım. Enflasyonu düşürmek mesele değil. Yani mesele maliyeti ne olacak? Enflasyonu herkes düşürür. Kemeri sıkarsınız, faizi yüzde yüze çıkarırsınız, parasal harcamayı kesersiniz, enflasyonu düşürürsünüz. Mesele maliyet. Ee, ama ne olur bu dediğimi yaparsanız kısa sürede beş altı milyon kişi işini kaybeder. Şirketler iflas eder. Zayıf şirketlerden başlamak üzere iflaslar patır patır gelir, işten çıkarmalar gelir. İşte örnek iki bin on sekiz iki bin on dokuz Berat Albayrak. Enflasyonu düşürdü mü? Düşürdü. Peki maliyeti ne oldu? iki milyon civarında kişi işini kaybetti. Şu anda neyi var? Mehmet Şimşek'in uyguladığı pasif politika diyorum ben buna. Bu pasif politikada ne var? İşte şu ana kadar yaklaşık dört yüz bin kişi işini kaybetti. Fazla değil. Hala ekonomide aktivite var. Hala bir tüketim üzerinden gelen bir canlılık var falan. Şimdi enflasyon düşer mi? Bu mevcut politikaya baktığımız zaman bir kere Merkez Bankası erken faiz indirimleri yapmaya başladı tekrar. Erken karar almaya başladı. Bu enflasyondaki düşüşü zorluyor. Efendim, önümüzdeki dönemde Merkez Bankası faiz indirimini keser, durdurur, indirmez. Enflasyon düşmeye devam eder o zaman. Düşer. Enflasyon düşer. Ben İbrahim Kahveci olarak başka bir şeye Türkiye'de dikkat çekiyorum. Ben enflasyondan daha ziyade Türkiye'de ana sorunun pahalılık olduğunu görüyorum.
Pahalılık ne demek? Pahalılık şöyle bir şey. Bundan yaklaşık üç yıl, dört yıl önce iki bin yirmi bir, iki bin yirmi ikilerde bir aylık gıda ihtiyacınızı, bu Türk İş'in açlık sınırından görüyoruz bu veriyi. Türk İş diyor ki bir ay, bir dört kişilik bir aile gıda harcaması için üç yüz dolara satın alıyormuş. Şimdi aynı gıda harcaması yaklaşık yirmi sekiz bin dört yüz liraydı son rakam sanırım. O da altı yüz seksen dolar yapıyor. Yani dolar bazında üç yüz dolardan bir, bunu bir gıda harcaması değil, herhangi bir ürün düşünün. Bir bardak çay düşünün veya bir başka ürün düşünün. İşte domates düşünün, peynir düşünün veya e, işte o ekmek düşünün, et düşünün, fark etmez veya hepsinin ortalaması işte. üç yüz dolara satın aldığımız ürünler şu anda altı yüz seksen dolar. İşte pahalılık bu. Enflasyon dursa bile, yani Türk lirası bazında enflasyon durdu, sıfır. E altı yüz seksen dolar ürünler. Ne yapacaksınız bu pahalılığı? Bunu nasıl çözeceksiniz? Türkiye'de enflasyon sorunundan daha ziyade şu anda pahalılık sorunu var. Pahalılık sorunu nerede görüyoruz mesela? Ee, düşen haberlere baktığınız zaman neyi var? Yunanistan'ın Dede Ağaç bölgesine, iline, ilçesine, il mi ilçe mi bilmiyorum orayı da, Dede Ağaç, Türklerin çok yoğun olduğu bir yer bir de. Dede Ağaç'a Türkiye'den insanlar alışverişe gidiyor diye haberler görüyor musunuz? Son dönemde sıkça böyle haberler var. Ee, birkaç yıldır ne duyuyoruz? İşte e, Türkiye'den, Türkiye'nin kıyı bölgelerinden Yunan adalarına gidiyor insanlar. Yunan adalarına gidip tatil yapıyorlar. E, çok ucuz diyorlar. İşte Türkiye'nin işte Kuşadası, Bodrum, neyse Marmaris filan böyle bu yerleri, Fethiye, bu buralara bakıyorsunuz. Diyorlar ki oranın yarı yarıya fiyatına Yunanistan'da adada tatil yapabiliyorsunuz diyorlar. Ee, işte pahalılık bu demek. Yani benim kişi başına gelirim on yedi bin dolar. Yunanistan'ınki yirmi beş bin dolar seviyesinde olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Ama Yunanistan benden ucuz. E benim kişi başıma on, gelirim on yedi bin dolar. Almanya'nınki elli bin dolar. Almanya'da yemek yemek, o yemeğe ödediğiniz euroyu T L'ye çevirin, Türkiye'den daha ucuz. Türkiye'den daha ucuz yemek yiyorsunuz Almanya'da veya İngiltere'de veya Fransa'da veya İtalya'da, İspanya'da. Yani Türkiye çok pahalı bir ülke oldu. Geliri artmadan fiyatı artan bir ülke. Onun için burada e, kamuoyunda hep enflasyon konuşuluyor. Türkiye'nin sorunu enflasyondan daha ziyade pahalılık sorunu var. Görece çok pahalı oldu. Bir başka unsur var burada. Ne yapıyorsunuz? İşte sokağa çıkıyorsunuz.
Ee, biraz böyle geliri, orta sınıf geliri olan yerlerde veya daha alt geliri olan bölgelere çıkıyorsunuz. Mahalle arasında lokanta var diyelim. Mesela diyelim kebap yapıyor. Adana kebap, Urfa kebap filan yapıyor. Kaç liraya satıyor bunu? dört yüz liraya, üç yüz elli, dört yüz lira, beş yüz liraya satıyor. Bir bakıyorsunuz ki buralarda müşteri yok ve bu esnaf dükkan kapatıyor, kepenk kapatıyor. Müşteri olmadığı için. E bir bakıyorsunuz kebabın üç bin beş yüz lira, dört bin lira, beş bin lira olduğu yerde, adam başı hesabın on on beş bin lira geldiği bir yemekte yerde bir bakıyorsunuz yer yok. İşte Türkiye'nin asıl sorunu bu. Yani pahalı olan yerlerde e, yer yok, kuyruk var. Ucuz olan yerde şey yok, müşteri yok. Çünkü orada alım gücü de yok. Türkiye gelir dağılımını bozduğu için iki bin on dört sonrası ve özellikle iki bin yirmi bir sonrası aşırı bozulma olduğu için, işte bir başka örnek verdim ben yakın zamanda. Türkiye'de inanılmaz araba satışı var. İthalatı var, araba satışı var ve ithal ettiğimiz arabalar giderek daha lüks arabalar oluyor. Yani biz bundan beş yıl önce işte beş yüz bin arabaya yirmi milyar dolar şey on milyar dolar ödüyormuşuz. Şimdi araba sayısı yüzde elli artmış ama ithalat faturası yüzde yüz artmış. Demek ki daha lüks araba alıyoruz. Daha üst sınıf arabalar alıyoruz. Niye? Zenginimiz acayip zenginleşti. Fakirimiz de acayip fakirleşti. Nüfusun büyük bir kısmı fakir olduğu için genel topluma fakirlik yansıyor. Ama yüksek fiyat ödeyen o şımarık zengin kesim ülkede fiyatları uçurdu, pahalılığı getirdi. Şimdi enf- oraya da bir vergi de gelmedi. Mehmet Şimşek oraya bir vergi de getirmedi, bir şey de getirmedi. Getirmek istedi de saraydan döndü. Onu da söyleyeyim. E, böyle bir çıkmaza girdi işte Türkiye. E, gelirimiz düşük, fiyatlarımız yüksek. T L bazında artan fiyatlara bakmayın, kanmayın. Asıl dolar bazında artan fiyatlara bakın. Ya doları Amerika basıyor. Dolar Amerika'nın parası. Son dört yılda dolar bazındaki enflasyon Amerika'da bu kadar olmadı. Türkiye'de dolar bazında fiyatlar yüzde yüz yirmi beş gibi muazzam bir artış gösterdi. Yani dolar bazında işte bir ev fiyatına bakıyorsunuz. beş yüz bin dolarda şimdi bir milyon doları geçmiş. üç yüz bin doları dolarda şimdi altı yüz bin doları geçmiş. Hatta yedi yüz bin sekiz yüz bin dolara, bir milyon iki yüz, bir milyon yüz bin dolarlara gelmiş. Böyle yüzde yüz dolar bazında iki kattan fazla artan ev fiyatları, gayrimenkul fiyatları veya ürün fiyatları, böyle bir şey olduk, ülke olduk.
Ee, İbrahim Bey, az evvel siz de bahsettiniz, e, kısaca değindiniz. Merkez Bankası'nın faiz indirim trendine girdiği görülüyor. E, bu karar süreci peki bize ne yansıtıyor? Nasıl bir mesaj veriyor?
Merkez Bankası'nı ciddiye almayın, ne yaptığını bilmiyor.
E, peki şöyle bir şey sorayım size. Merkez Bankası e, bir sonraki toplantıyı Aralık ayında gerçekleştirecek. Peki bu e, bir sonraki yani toplantının ardından faiz kararı, faiz indirimi beklenebilir mi?
Piyasa bekliyormuş. Geçen ay da öyle söylediler. Ben geçen ay indirmeyin, sakın yapmayın dedim. İndirdiler. Şimdi piyasa yine yüz puan bekliyormuş. Neyi bekliyor? Ben size şu anda bugün yaşanan olayla söyleyeyim. Şu anda kısa vadeli tahvil, yani iki yıllık tahvil faizi yüzde kırk. Kevser Hanım, siz hesaplayın. Enflasyon mevcut hesap enflasyon yüzde otuz üç, otuz iki seksen yedi, otuz üç değil. Beklenen enflasyonda sanırım on iki ay sonrası için yüzde yirmi ikiler filan. İkisinin ortalaması yüzde yirmi altı yirmi yedi yapar. Ya iki yıllık tahvil yüzde kırk. Bu tahvil faizi, yani piyasa faizi size diyor ki iki yıllık toplam enflasyon, iki yıllık, yani şu anki enflasyonla gelecek yılın on iki ay sonra gerçekleşecek olan enflasyon yüzde seksen civarı bekliyor piyasa. Biz ne diyoruz? yüzde otuz üç şu anda gerçekleşen enflasyon yirmi ikide gelecek yılın dediğiniz zaman elli beş yapar. Piyasa hayır diyor. Piyasa hiç buna inanmıyor. Piyasanın faiz indirmediği yerde Merkez Bankası'nın faiz indirmesi Merkez Bankası'nı dandikleştirir. Bunu daha önce ifade ettim. Şu anda Merkez Bankası'nın faizi dandik faiz oldu. İşlevi yok. Ve bir Merkez Bankası için en acı olan vermiş olduğu kararların piyasayı etkilememesidir. Şu anda Merkez Bankası'nın kararları piyasayı etkilememeye başladı. Onun için size bir önceki sorunuzda Merkez Bankası'nı bırakın ne yaptıklarını bilmiyorlar dedim. Onun için şu anda da şunu söyleyeceğim. Merkez Bankası önümüzdeki ay faiz indirse ne olur, indirmese ne olur? İndirmezse piyasaya en azından ya ben biraz akıllanmaya başladım mesajı verirse piyasayı olumlu etkiler. İndirirse siyasi saiklerle hareket ettiği imajı yine oluşur ve piyasayı karıştırmaya devam eder. Olumlu etkisi değil, tersine olumsuz etkisi olur.
E, peki Türkiye'nin mevcut koşullarda ekonomi yönetimi e, sizce şu an doğru bir yolda mı ilerliyor?
Ee, hangi ekonomi yönetimini soruyorsunuz Kevser Hanım? Yani Türkiye'nin görüntüde bir ekonomi yönetimi var, Mehmet Şimşek. Peki Mehmet Şimşek özgür kararlar alıp uygulayabiliyor mu? Yani cümle aralarında buna baktığımız zaman Mehmet Şimşek mesela bu tür siyasi operasyonlardan çok şikayet ediyor. Diyor ki bunlar piyasayı geriyor. Nitekim işte az önce söyledim. Yani kırkın altına düşmüştü tahvil faizleri. Bugünkü siyasi yargının siyasileşmesiyle beraber yine kırkın üzerine çıktı. Yine Merkez Bankası'nı zora soktu. Şimdi bu, bu, bu tür kararları Mehmet Şimşek mi alıyor? Başka yerler mi? Mehmet Şimşek'in Bir ekonomi yönetimi olarak kararlar alıp da ekonomiyi etkileyebileceği alan sınırlandı. Bir, birincisi biraz önce bahsettiğim vergileme, maliye politikası ve hazine politikasında Mehmet Şimşek'in alanı işte başta söyledikleri, bakanlığa ilk geldiği zaman söylediklerini yapamadı. Demek ki saraydan döndü. Artı şimdi kendi alanı dışında, yani ekonomi alanının dışında yargı üzerinden yürüyen bir siyasal operasyon var. E bunun maliyetleri var. E bu maliyetleri, bu operasyonları Mehmet Şimşek yapmıyor ama bu maliyetleri Mehmet Şimşek karşılıyor. E, yapabileceği ne var? Bugün Türkiye bırakın Mehmet Şimşek'i, e, Nobel'li iktisatçı getirin yani Stiglitz diyelim, e, dünyanın şu anda en meşhur iktisatçılarından birisi. Stiglitz gelse Türkiye'de bir şey yapamaz, başarılı olamaz. Bu atmosferde neyi başarılı olacak? Onun için ekonomi yönetiminin irade beyanlarında ya şu doğrudur, bu yanlıştır diyebiliyoruz ama irade beyanlarının çoğunun gerçekleşmediğini görüyoruz. Bizim bakmamız gereken yer orası. Niye gerçekleşmiyor? Demek ki daha üst irade diyor ki dur, yaptırmıyor. Yapma onu, etme onu. E o zaman ekonomi yönetiminde bağımsız karar alamadığı için böyle bocalayan, zaten bunu piyasalar görüyor ve buna göre fiyatlandırma yapıyor. Ben e, sürekli şeyi söylüyorum, yani Türkiye'nin mevcut yönetim tarzı aslında ekonomimizin önündeki en büyük risklerden birisi. Demokratik bir yönetim tarzı, güçlerin ayrıldığı bir yönetim tarzı olsa e, ülkede ekonomik riskler bu kadar yüksek olmazdı. Mevcut yönetim tarzımız zaten başlı başına bir ekonomik risk oluşturuyor. E bunu Mehmet Şimşek mi oluşturdu? Hayır. Ne yapabilecek? Yapabileceği bir şey yok. Türkiye tarihi treni iki bin yirmi üçte kaçırdı. Siyasi olarak söylemiyorum. Türkiye'nin iki bin yirmi üçte tarihi bir ekonomi kadrosu vardı muhalefette. Şimdi o da dağıldı. O tren de kaçtı. Hep beraber fatura ödemeye devam edeceğiz.
E, gelir adaletsizliği arttıkça kutuplaşma da derinleşiyor aslında ülkemizde. E, peki son olarak sizce e, Türkiye'de ekonomi siyaseti mi şekillendiriyor yoksa siyaset ekonomiyi mi belirliyor?
Bu iç içe geçmiş kavramlar. Yani birbirinden sürekli etkileniyorlar. Yani sadece birisi diğerini değil. Ama size o konuda şunu söyleyeyim. Dünyada gelir dağılımının bozulduğu dönemlerde insanların aklı da gidiyor, toplumların aklı da gidiyor. Mesela Birinci Dünya Savaşı sonrası yirmi dokuz ekonomik buhranı özellikle e, Avrupa'da radikal partileri iktidara taşıdı ve diktatörler geldi.
Şimdi dünyada tekrar gelir dağılımı çok bozuldu. Aşırı bozuk bir gelir dağılımı durumumuz var. Ve dünyaya bakıyoruz, bu sefer otokratik iktidarlar geliyor şeye. İşte Brezilya daha yeni bunu devirdi. Yani Bolsonaro böyle bir liderdi. İşte Macaristan'da Orban, Polonya kısmen bunu değiştirmeyi başarabildi ama çok mücadele etti. İsrail, Netanyahu benzer bir lider devam ediyor. Keza Amerika şu anda tam da bahsettiğim, yani tabiri caizse deliliğe varan bir lideri söz konusu. Yani normal akıllının seçeceği bir lider miydi Trump? Ee, İngiltere'de Boris Johnson böyle bir şey yaşadı. Bu gelir dağılımı bozukluğu insanların ve toplumların akıllarını da bozuyor. Onun için akıl dışı kararlar alabiliyor toplumlar da, bireysel olduğu gibi toplumsal olarak da böyle kararlar alabiliyorlar. Ee, dünyaya baktığımız zaman bu sefer alternatifine, yani buna çözüm üretebilecek bir muhalefet yapısı, mesela bu tür liderlikleri sağ olarak değerlendirirsek diyelim ki solda bir çözüm var mı böyle bir şey? Öyle bir çözüm de yok Kevser Hanım. Şu anda Türk dünyada da Türkiye'de de sağında da sorun var, solunda da sorun var. Kimse çözemiyor bunu. Aslında sorunlar basit ama insanlar değişime kapalı oldukları için o değişimler e, zor geliyor insanlara. Alışmışlar. Mesela Türkiye'nin solunda şu anda bir sorun var. Ne var? İşte yine kamulaştırma, bin dokuz yüz yirmi dokuz ekonomik buhranı nasıl çözdülerse aynı reçeteyi bir daha uygulayalım. Ya onun devri bitti, o devri geçti. Şimdi başka çözümler bulmak lazım. O çözümler de gelmiyor, önerilmiyor topluma. Böyle bir çıkmaz içerisindeyiz. Nereye gideceğimizi, dünyanın da nereye gideceğini bilmiyorum. Türkiye'nin de nereye gideceğini bilmiyorum. Ama hem maddi olarak, hem paylaşımsal olarak, hem de psikolojik olarak, sosyolojik olarak iyiye gitmediğimizi söyleyebilirim.
İbrahim Bey, e, son olarak eklemek istediğiniz bir şey bulunuyor mu acaba?
Yo, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
İbrahim Kahveci'ye değerlendirmeleri için çok teşekkür ediyoruz. E, Türkiye ekonomisinde öne çıkan bazı gelişmeleri ele aldık birlikte. E, bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.